Burada vatandaşlarla röportajlar yapacağız.
Yoğun bir kalabalık var.
Hedefimiz iki bin yirmi üç.
Recep Tayyip Erdoğan'ın sesini duyuyorsunuz. Burada bize hak konuşuyor.
Şu anda gazetecilerimizle bir aradayız. Gazeteci Nagihan Hanım var ve iki bin yirmi üç seçimleri sizce, size göre kazanan kim olur? Evet sevgili izleyenler, Kanal Türkiye'den herkese merhabalar. Şu an kendi sesimi duymakta dahi zorlanıyorum. AK Parti'nin BÜYÜK İstanbul mitingindeyiz. Burada vatandaşlarla röportajlar yapacağız. Yetkililerle, gazetecilerle, herkesle röportaj yapacağız. Ve görmüş olduğunuz üzere daha programın başlamasına var, dakikalar var, saatler var. Ama ona rağmen tıklım tıklım burası dolu. Ve bizler burada coşku var mı yok mu? Buradaki vatandaşlara soracağız. Bakalım cevaplar ne şekilde olacak. Hadi videomuza geçelim. İyi seyirler. Evet, şu anda BÜYÜK İstanbul mitinginde yanımızda bir vatandaşımız var. Kan Bölükbaşı, hoş geldin.
Hoş bulduk Mert, nasılsın?
Çok şükür, izliyor musunuz yayınlarımızı?
Evet, her zaman.
Eyvallah, çok teşekkür ederiz. Bugün burayı nasıl değerlendiriyorsunuz? iki bin yirmi üç seçimlerine giderken bugün bir start mı oldu?
Bence bu sadece iki bin yirmi üç seçimlerinin startı değil, AK Parti'nin rüştünü ispatlamasının startı. Yani AK Parti bu seçimlerden sonra ya yüz yıllık mücadelenin temellerini atacak ve rüştünü ispat edip ayağa kalkacak ya da çöküşe gidecek. Ben ayağa kalkacağını düşünüyorum.
Peki Galatasaray Stadyumunda, Nef Stadı'nda oldu bu program. Sosyal medyada bu da çok konuşuldu. Neden burada oluyor diye. Bunlara bir cevap verecek misiniz?
Vallahi pek fazla bilmiyorum ama şunu gördüm. Başlarda açıkçası çok az insan olduğunu görmüştüm. Fakat bir saat içinde öyle hızlı bir şekilde doldu ve öyle bir coşku yaratıldı ki statta. İlk baştaki umutsuzluğum yerini tamamen umuda bıraktı. İnsanları da heyecanlı ve istekli görüyorum. Bu beni açıkçası heyecanlandırıyor.
Genç sayısı var mı? Gençleri nasıl değerlendiriyorsun? Kalabalık var mı genç?
Ya özellikle slogan atma anlamında çok seslerini duyduk bir saattir. Müthiş bir enerjileri var. İnşallah böyle devam eder diye ümit ediyorum.
Merhabalar.
Merhaba.
Bugün burayı nasıl değerlendiriyorsunuz? Nasıl bir...
Muhteşem, muhteşem. İstanbul hazır, Türkiye hazır. Gümbür gümbür geliyoruz Allah'ın izniyle.
Cumhurbaşkanımıza ne mesaj veriyor burası?
Ne veriyor? Birlik, irade, zafer, biz. Baş harfleri. Biz birlikte Türkiye'yiz. Türkiye yüzyılı.
Evet, bugün BÜYÜK İstanbul mitingindeyiz.
Evet.
Nasıl bir atmosfer var? Nasıl buldunuz?
Ben bu kadar kalabalık beklemiyordum çünkü belli bir zümreye ait diye bir şey biliyordum. Ama gördüğüm kadarıyla bayağı atmosfer güzel ve sosyal medyada işte gördüğüm o çim muhabbeti vardı özellikle. Çim konusunda özellikle hani çok dikkat ediyorlar. Herhangi bir basın veya öyle bir şey yok. Atmosfer çok güzel. Orkestra bayağı iyi. Orkestrayı beğendim. Şu anlık iyi, bakalım. Bekliyoruz biz de.
Gençleri nasıl buldun gençleri?
Gençlere özel bir alan belirlemişler. Orayı gördüm. Gençler aşırı yoğun. Yani böyle lise çağındaki gençleri gördüm. Henüz daha oy kullanma çağına gelmeyen gençler de vardı. Gayet coşkulu bir ortam. Bakalım.
Eyvallah. Biz Birbirimizi duymakta zorlanıyoruz.
Evet.
İnşallah böyle devam eder.
İnşallah.
Evet, şu anda gazetecilerimizle bir aradayız ve soralım, merhabalar. Ee, Yakup Köse ile röportaj yapıyorum.
Merhaba, merhaba Mert kardeşim.
Bu benim için bir mutluluk.
Eyvallah, eyvallah.
Eyvallah, Allah razı olsun. Nasıl değerlendiriyorsunuz buradaki ortamı?
Çok büyük bir kalabalık var, coşkulu bir kalabalık var. Özellikle gençlerin teveccühü dikkatimi çekti. Tabii AK Parti'nin seçim startı İstanbul'dan veriliyor. İstanbul hem Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan için, yani seçim startı diyebiliriz burada.
Bu bir start mı oluyor?
Ve çok güzel sloganlar var, çok güzel mesajlar var. Öyle bir kazanacağız ki hiç kimse kaybetmeyecek diyorlar. Zaten AK Parti iktidarından bu zamana kadar baktığımız zaman hiç kimsenin kaybetmediği bir iktidar dönemi yaşıyor AK Parti. Sayın Cumhurbaşkanımız milletiyle her daim el ele, milletiyle yatıyor, milletiyle kalkıyor, milletiyle birlikte on beş Temmuz bunun en büyük örneklerinden birisi. Mücadele veriyor, kavga veriyor. Buradaki mesajlar öyle güzel ki birlik, irade ve zaferin olacağının apaçık göstergesi bence burası. Bence AK Parti yaklaşık şu son üç dört ayda büyük atılımlar yapıyor. Sahaya inmiş durumda, milletiyle el ele, milletin derdiyle dertleşmeye çalışıyor. Sayın Cumhurbaşkanımız da yine öyle.
Evet, şu anda yanımızda gazeteci Nagihan Hanım var ve soralım, merhabalar.
Merhaba.
Şu anda bir YouTube'dasınız, televizyonda değilsiniz.
Evet.
Bir gazeteciyle değil, bir YouTuber'la konuşuyorsunuz. Daha önce bu deneyimi yaşadınız mı?
Yaşamadım.
Yaşamadınız. Peki kendinizi YouTube'da izleyeceksiniz. Bugün gençlerin karşısındasınız ve buradaki atmosferi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi öncelikle teşekkür ederim. YouTube iyi takip etmeye çalıştığım bir platform ama biz hala konvansiyonel medyadayız tabii. Şöyle söyleyeyim, çok büyük bir organizasyon. Yani ben futboldan anlamam, stadyumlardan da çok anlamam ama sorduğumda burada kapasite elli dört bin dediler. Bir kısmını Cumhurbaşkanı'nın konuşma yapacağı yer olduğu için kapatmışlar. Geri kalan yer bana verilen bilgi otuz beş bin kadar izleyici aldığı yönünde. Onun da büyük bir kısmı dolu. Yani göz kararı söyleyeyim, dörtte üçten fazlası dolu. O yüzden iyi bir kalabalık. Yani ilçe teşkilatları, AK Partili belediyeler iyi çalışmışlar.
iki bin yirmi üç seçimlerine gidiyoruz ve bu iki bin yirmi üç seçimlerine giderken eşinizin aslında çok fazla öngörüsü var. Hani şöyle sonuçlanır, böyle olur diye. Sizi merak ediyorum. iki bin yirmi üç seçimleri, sandıklar, oylar kullanıldı. Gecesinde sizce, size göre kazanan kim olur?
Abi çok hiçbir fikrim yok. Yani o kadar sürprizleri olabilecek bir seçim ki. Yani şu anda hani altılı masa nereye doğru gidiyor o belli değil. Daha Cumhurbaşkanı unutmayın sahneye çıkmadı. Yani Tayyip Erdoğan bir siyaset ustası. O daha hangi hamleler yapacak bilmiyoruz. Altılı masanın adayı kim olacak bilmiyoruz. Dolayısıyla iki tarafın da kazanma da kaybetme de şansı da yüksek. Ama ilk defa muhalefetin de kazanma şansı bu kadar hakikaten sonuca yakın gibi de görünüyor.
Ekonomi mi nedeni?
Tabii çok yani çok fazla neden var. Ekonomi, yeni sistemin getirdiği bir takım problemler, işte Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin.
Yeni sistem? Hı hı.
E, tabii bunca zaman iktidarda olmanın getirdiği bir takım aksaklıklar, yorgunluklar. Ama aynı zamanda hala da gündemi belirleme becerisine de sahip bir Cumhurbaşkanı da var. Yani o yüzden çantada keklik bir seçim değil, iki taraf açısından da.
Pekala. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Kendinize çok iyi bakın. Evet sevgili izleyenler, Nagihan Hanım'la birlikteydik ve röportajlarımızı yaptık. Devam edelim. Merhaba. İçeride bulundun. Nasıl bir ortam var?
Evet, buldum. Gerçekten çok heyecanlı, çok enerjik bir alan. Yani hava dışarıda soğuk, palto, ceket üst üste giyiyoruz ama orada insanlar tişörtle duruyor. Gerçekten Gördüm.
Cumhurbaşkanı gördü.
Gerçekten çok mutlu oldum. Yani e, bir kere yakından görme fırsatım oldu kendisini ama bugün gene gördüm. Tek çok sevinçliyim yani. Te- kendisini tekrar görmeyi tek çok arzuluyorum yani.
Bugün iki bin yirmi üç seçimlerinin startı verildi. Ne olacak sence iki bin yirmi üçte?
yirmi yıldır ne olduysa gene olacak ya.
Ne olacak diyorsun?
Tabii.
Neden AK Parti?
Neden AK Parti? Şöyle söyleyeyim sana, ben yirmi yıldır Arnavutköy'de yaşıyorum. Arnavutköy'de şu dönem kadar rezalet bir şey yaşamadık biz. yirmi iki tane otobüs vardı, o otobüsü dörde düşürdüler. Biz Arnavutköy'de ulaşım sıkıntımızı görmeniz lazım. İ B B'yi her aradığımızda ben yaklaşık iki bin tane dilekçe verdim. Kaymakamlıktan, valilikten iki bin tane kadar kaymakamlıktan, valilikten dilekçeler yolladım.
iki bin.
Her gün arıyorum belediye gene ama her aradıklarına geri dönüşleri sadece şu oluyor. Yeterli aracımız bulunmamaktadır. Yeterli personelimiz bulunmamaktadır.
Yani C H P belediyecilikleri veya C H P zihniyeti hizmet yapmıyor.
Hiçbir şekilde.
Eyvallah. Röportajları izliyor musun?
İzliyorum. Bizim oraya da gelmediğin için gene dargınım burada.
Ya çok uzak Arnavutköy tamam ama geleceğim, sözüm olsun, tamam.
Bekliyorum.
Hoş geldin sen de.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Sen ne, ne düşünüyorsun bugünkü içerideki stat da tam arkamızda bu arada. Ne düşünüyorsun?
İçerisi öncelikle çok doluydu. Bayağı bütün stadyum doluydu. Ondan sonra ilk başlarda boşluk oldu dedi. Ondan sonra bir anda herkes doluştu. Ondan sonra ortam zaten çok iyi. Herkes tanıdık. Ondan burada her yerden bir sürü insan geldi.
Neden AK Parti?
Ya başka seçecek bir şey yok ya.
Sana bir şey diyeyim abi. Bu altılı masa olayı var ya, altı tanesi değil, altmış tanesini de bir araya getirseniz, altı yüz tanesini de bir araya getirseniz bir tane Erdoğan etmezler.
Eyvallah.
İnsanlara olan samimiyeti, insanlara olan hizmeti. Şurada sadece İstanbul ya on altı milyona bile hizmet veremeyen bir C H P kalkacak bugün ülke yönetecek. Düşün ki, bak şunu düşün, kendi aralarında anlaşmazlığa yakalananlar. Her biri bir yere konuşmaya gittiğinde hepsi biz aday çıkaracağız. Diğeri diyor biz aday çıkaracağız. Seçime kalmış şurada yedi sekiz ay kadar bir süre. Bunlar kendi aralarında anlaşamadılar, ülke yönetmede anlaşacaklar. Onu geçtim. Türkiye Cumhuriyeti, aha Recep Tayyip Erdoğan sesini duyuyorsunuz. Burada bize konuşuyor, bize anlatıyor, bize soruyor. Ama gördük ki altılı masanın başında bir tane gözlüklü var. Hiç de sevmem. Gidiyor Amerika'ya danışıyor. Bugün biz gördük Amerika'nın kime karşı olduğunu, vatanımıza karşı olduklarını hepsini gördük biz. Bugün çıkıp da bu vatanı, bu memleketi, bu bayrağı hiçbir şekilde onlara vermeye niyetimiz yok. Biz Erdoğan'la geldik, Erdoğan'la da gideceğiz.
Eyvallah.
Gece günlük dört saat uykuyla koskoca ülkeyi yönetiyor. Hiç durmuyor. Hizmette hizmet aşkıyla yanıyor, tutuşuyor adam. Bugün de Erdoğan, yarın da Erdoğan, ondan sonra da gene Erdoğan yani. Hiç dönmek yok bizde.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim. Ortam nasıl? İçeriği gördün.
Ortam çok güzeldi, bayağı kalabalık.
Niye güzel?
Çünkü reisimiz geldi.
Eyvallah.
Herkes onu bekliyordu.
Neden AK Parti?
Çünkü hizmetini çok seviyoruz. Kendisini de çok seviyoruz. Sevgisi, kendisini, yaptıkları, icraatları, her şey.
O yüzden. Yaptıkları. Eyvallah.
Daha söylenecek çok şey var. Yani bu.
Teşekkür ederim. Bugün burada nasıl bir atmosfer vardı soralım.
Atmosfer çok güzeldi. Cumhurbaşkanımızı karşıladık güzel bir şekilde. Çok yoğun bir kalabalık var. Yer bulamadık. Dışarıdan izlemek zorunda kaldık.
Peki neden AK Parti, neden Recep Tayyip Erdoğan?
Yıllardan beri Türkiye'nin durumu belli. Yapmadığı iş kalmadı. Tabii bunu bazı milletimiz görmüyor. Duruşu yetiyor.
Duruşu yetiyor.
Duruşu yetiyor bir kere.
Bugün nasıldı atmosfer? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ha, çok güzeldi.
Bugün seçim iki bin yirmi üçün startı mı oldu?
Aynen öyle.
Peki neden AK Parti, neden Recep Tayyip Erdoğan? Sizler de söyleyebilirsiniz.
Ben AK Partiliyim, M H P'liyim.
Buyurun.
M H P'lisiniz.
Evet.
Geldiniz Cumhurbaşkanı karşılamaya.
Geldim, evet.
Neden o zaman Cumhur İttifakı?
Memnunuz. Adam.
Başka adam yok çünkü.
Memnunuz yani.
Cumhurbaşkanımızdan memnun olduğumuz için Cumhurbaşkanımızı her zaman destekliyoruz. Her zaman arkasındayız. Cumhurbaşkanı gibi çalışan İstanbul'u için olsun, Türkiye'miz için olsun çalışan insanı göremiyorum. Yok diyorum çünkü.
Pekala, size de soralım.
Çünkü İstanbul, şimdi Cumhurbaşkanı İstanbul İstanbul etti. Ondan sonra bizim Yeni Doğan'da oturuyoruz. Yeni Doğan'ımız İstanbul Cumhurbaşkanı sayesinde oldu.
Eyvallah.
Cumhurbaşkanı sayesinde yeni doğan yeni doğan oldu.
Yeniden doğdu. Çok teşekkür ederim.
Evet efendim.
Çok sağ olun. Size soralım. Nasıl buradaki atmosfer?
Atmosfer muhteşemdi. Gerçekten çok güzeldi. iki bin yirmi üçün startını bugün Sayın Cumhurbaşkanımızın eşliğinde verdik. İnşallah hedefimiz iki bin yirmi üç, iki bin elli üç, iki bin yetmiş bir hedefleri doğrultusunda tam bağımsız bir Türkiye için Cumhurbaşkanımıza yola devam diyoruz.